Bu sorumuzda aşağıdakilerden hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olmaya en uygundur dedi. Malum giriş cümlesinde ne olmayacak? Öncesinde bir cümle, ifade veya bir parça olduğuna dair bir kelime geçmeyecek değil mi? Bu arada derken sanki bir gelişme cümlesi değil mi bu? Çevremizde olan olumsuz olaylar da psikolojimizi bozar dedi. Buradaki da kendinden önce gönderme olduğu için ne oldu? A seçeneği giriş cümlesi olamaz, gitti. Demek ki insan yüreğinin sesine kulak vermeli derken demek ki sonuç cümlelerinde kullanılan bir kavramdır. Bu da giriş cümlesi olamaz. O halde huzur ailede başlar, iş yerinde devam eder derken o halde yine ne oldu? Sonuç cümlelerinde kullandığımız bir ifade, bu da gitti. Bazen yoğun yaşamaktan sıkılır, sakinlik ararız. Evet, bu giriş cümlesi olabilir çünkü öncesine herhangi bir gönderme yok. Cevabımıza D seçeneği diyoruz. E'de ise insanı tereddütler yumağı yapan da budur zaten derken bu ne? İşte öncesine gönderme var, o yüzden E'de gitti, cevabımız D seçeneği oldu. İkinci sorumuzda bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir dedi. Bu kadar yönteme rağmen toplumun yarısı ya şişman ya tombul. Şimdi bu kadar yöntem dediğine göre bize bir yöntem verecek. Pek işe yaramış görünmüyor bu yöntemler. Ha, demek ki bu yöntemler bir işe yaramıyor. Bu yöntemler neymiş? Devam edelim. Bu diyetleri alt üst eden yeni bir diyet bütün dikkatleri üzerine topladı. Ha, demek ki bize diyet yöntemlerinden bahsediyor. Hemen o zaman ne yapalım? Buradan yola çıkarak cevabımızı arayalım. A seçeneği bağırsak mikrobiyotasının onarımı mutfaktan fermente yiyecekleri eksik etmemekten geçiyor demiş. Yukarıdaki konumuz bağırsak mikrobiyotasının onarımı veya fermente yiyecek değil. O yüzden A gitti. B'de ise aşırı kilolu insanlar vücut yağlarından kurtulmak isterken birçok yöntem deniyor. Evet, zaten burada diyet yöntemlerinden bahsediyordu. Bu kadar yönteme rağmen toplumun yarısı ya şişman ya tombul, demek ki pek işe yaramamış değil mi? O yüzden cevabımız B seçeneği oldu. C'de GAPS diyeti yağlı etlerin düzenli olarak tüketildiği bir diyet şekli demiş. Tamam, parçanın devamında GAPS diyetini anlatıyor ama öncesine bu cümleyi getiremeyiz. Çünkü parçada anlam ve dil bağı kopuyor. D'de ise GAPS diyetinin ilk basamağı bağırsak astarını onararak bağırsakları ve sindirimi güçlendirmektir demiş. Ama bize bu kadar yöntem dediği için burada sadece GAPS diyetinden bahsettiği için bu da gitti. E'de ise vücudun beyinden sonraki en önemli organı olan bağırsakta görülen sorunlar birçok nedene bağlı olabiliyor demiş. Yukarıda baktığımızda bağırsak sorunlarından bahsetmiyor bize, diyetten bahsediyor. O yüzden E'de gitti, cevabımız B seçeneği oldu. Üçüncü sorumuzda bu parçanın başına düşüncenin akışına göre yukarıdakilerden hangileri getirilebilir dedi. Evet, baktığımız zaman ne diyor bize? Maddenin taneciklerden oluştuğunu savunan ve bu taneciklere atom adını veren ilk kişidir. Demokritos görüşlerini deneylere bağlı olarak değil, yalnızca gözlemlere bağlı olarak kanıtlamaya çalışmıştır. Ha, demek ki bize öncesinde Demokritos'un ismini vermek zorunda veya ondan bahsetmek zorunda. Niye? Adını veren ilk kişi dedi ya, kim bu kişi? İşte burada öncesinde söyleyecek değil mi?
Devam edelim. Yalnızca gözlemlere bağlı olarak kanıtlamaya çalışmıştır. Atom kavramını ortaya çıkarmasından sonra günümüze kadar çok sayıda kişi tarafından bu konu araştırmalar yapılmasına zemin hazırlamıştır dedi. Şimdi baktığımızda bir numarada Yunan filozof Demokritos milattan önce dört yüzlü yıllarda atomla ilgili ilk görüşü ortaya koymuştur. Maddenin taneciklerden oluştuğunu savunan ve bu taneciklere atom adını veren ilk kişidir. Kim bu ilk kişi? Tabii ki Yunan filozof Demokritos değil mi? Zaten devamında da atomla ilgili ilk görüşü ortaya koyan kişi dedi. Dolayısıyla bir numara gelebilir. İkiye baktığımızda çok eskilerden beri atomun varlığı biliniyordu ama on sekizinci yüzyıl sonlarına kadar bu konuda hiçbir ilerleme kaydedilememişti. Olur mu? Atom kavramının ortaya çıkmasından sonra günümüze kadar çok sayıda kişi tarafından bu konuda araştırmalar yapılmış. O yüzden iki numara gitti. Üçte ise buluş ve teorileri bilim insanları tarafından şaşkınlıkla karşılanan Demokritos atomun deneylerde kullanılabilmesi konusunda dünyaya ilham olmuştur diyor. Olabilir mi? Olamaz. Niye? Çünkü kendisi deney yapmıyor. Bunu sadece gözlemlere bağlı olarak kanıtlamaya çalışıyor. O yüzden üç de gitti. Cevabımız yalnız bir A seçeneği oldu. Dördüncü sorumuzda bu parçanın başına düşüncenin akışına göre hangisi getirilemez dedi. Evet bakalım. Ancak böyle olursa sanatsever sanattan zevk alır. Şimdi ancak böyle olursa dediğine göre bu neymiş? Bakalım. Bunun tersini savunanlar da var. Ha, bize tersini verecek o zaman değil mi? O zaman tersinde ne yapabiliriz? Boşluğu çıkarabiliriz. Sanat iletilmek istenen her neyse açık açık söylensin diyenlerin sayısı da oldukça fazladır. Ha, demek ki burada açık açık söylenmesin diyor. Hemen aşağı inelim. A seçeneğinde roman mesajını yüksek sesle duyurmamalı. Kısık sesle dile, dillendirmelidir. Yani üstü kapalı değil mi? Böyle doğrudan söylemeyecek. Ne yapacak? Sezdirecek, hissettirecek. O yüzden bu getirilebilir. A seçeneği gitti. B'de ise sanatçının ürettikleri okura bulmaca çözdürecek bir içerik taşımamalıdır demiş. Olur mu? O zaman açık açık söylensin anlamına gelir. Bu da ne oluyor? Bunun tersi oluyor. Yani bu boşluktakinin tersi oluyor. O yüzden bunu söyleyemeyiz, getiremeyiz. Cevabımız B seçeneği oldu. C'de ise şiir okuyucuyu hissettirmeden değiştirmelidir. Evet, hissettirmeden. O yüzden C'de gitti. Dünya görüşün olsun ama öykülerinde ortalık yerde görünmesin derken yine bu boşluğa gelebilir. Bu da gitti. E'de ise iyi bir tiyatrocu okuyucuyu kazandırmak istediği davranışı sezdirmeden verir dedi. Dolayısıyla bu sezdirmedenden dolayı ne oldu? E de gitti. Cevabımız B seçeneği oldu. Beşinci sorumuzda bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir demiş. Evet, baktığımız zaman hemen her yazarın bir çalışma ortamı ve okuma zamanı vardır. Bu ortamın içine yayılmış bir de kütüphanesi olacaktır. Bu kütüphane oluşturan kimi kitaplar da başucu kitapları olacaktır. Vazgeçilmez olan bu kitaplar yazarı yönlendiren, sezgilerini güçlendiren, bakış biçimleri öneren, deneysel düşüncelere pencereler açan kitaplardır. Kısaca denebilir ki, ha şurada saydığı başucu kitapların özellikleriyle ilgili bir sonuç cümlesi söyleyecek.
Devamına bakalım bakalım bu sonuç cümlesi ne olabilir? Bu yüzden özgün yazarların yapıtlarına yönelmeli, nitelikli kitaplardan başucu yapmalıdır. Ancak bu çabaların sonunda bilgi ve deneyim kazanarak yazar alma yolunda ilerlenebilir. Çünkü yazan kişi yeni metinler kurgulayabilmek için nitelikli örneklere gereksinim duyar. Ha, demek ki buraya öyle bir cümle getirecek ki hem şu yukarıdaki eserlerle ilgili hem de devamındaki bu bilgi, deneyim kazanmak ve onlardan yola çıkarak eser oluşturmakla ilgili bir şey söyleyecek. Hemen A'ya baktığımızda yazar seçeceği konuları geçmişteki eserleri inceleyerek o konuların oluşturduğu etkiye bakarak seçer. Şimdi burada konu seçmek yok. Ne var? Nitelikli eser seçmek ve bundan yola çıkarak ne yapmak? Baktığımız zaman bilgi ve deneyim oluşturmak, kazanmak var. O yüzden A gitti. B'de okur da bu yolculuğun en önemli ayağını oluşturur demiş. Yukarıda okurdan bahsetmiyor ki, bir yazarın kendi okuma kütüphanesinden bahsediyor. O yüzden B de gitti. C'de her yazarın kendine özgü çalışma yöntemleri vardır demiş. Burada kendine özgü çalışma yöntemlerinden bahsetmiyor. Kütüphanesinde bulunması gereken eserler ve bunun sonucundan bahsediyor. O yüzden C de gitti. D'de ise bir yazarı geliştiren ve olgunlaştıran başka yazarlardır. Neden? Çünkü şurada bahsettiği yazarı yönlendiren, sezgilerini güçlendiren, bakış biçimleri öneren, deneysel düşünceleri pencere açan kitapları kim yazdı? Tabii ki başka yazarlar değil mi? Bu yüzden özgün yazarların yapıtlarına yönelmeli. Yani bir yazarı geliştiren ve olgunlaştıran başka yazarlar olduğu için özgün yazarların yapıtlarına yönelmeli ve nitelikli kitaplardan başlı kitap oluşturmalıdır. Bu nedenle de cevabımız D seçeneği oldu. E'de ise kendinden önceki yazarların ışığında ilerlemek bir yazar nitelikli yapmayacaktır demiş, olur mu? Tam tersini savunuyor yukarıda. Bu nedenle E'de gitti. Cevabımız D seçeneği oldu. Bu sorumuzda bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangileri getirilebilir dedi. Ahlak hiç yabancısı olmadığımız, gündelik hayatta sıkça duyduğumuz ve kullandığımız bir sözcük. Belki şöyle demek daha doğru. Gündelik hayatta sıkça duyduğumuz ve kullandığımız sözcük ahlak değil de ahlaksız veya ahlaksızlık. Zira, evet zira ne demek? Çünkü değil mi? Dolayısıyla burada neden ahlaksız ve ahlaksızı daha çok kullanıyoruz? Bunu açıklayacak. Bakalım. Bir numarada nesneler, olaylar, durumlar ahlaka uygun veya ahlaka aykırı olarak nitelenemez. Olur mu? Yukarıda ahlaksız ve ahlaksızlık daha çok kullanılmış. O yüzden ne oldu? Bir numara gitti. Hemen devamına baktığımızda ise insanlar ahlak kurallarına uygun davrandıkları ölçüde erdemli kabul edilir. Ama yukarıda daha çok ahlaksız ve ahlaksızlık kelimesini kullanıyoruz dedi. Yani buradaki erdemlilik ifadesini yukarıya ne yapamayız? Getiremeyiz. Bu da gitti. üç numarada ise ahlakla ilgili düşüncelerimiz çoğu zaman harekete geçiren ahlaksızlık yahut ahlaka aykırılık olarak kabul ettiğimiz eylemlerdir. Ha, demek ki ahlakla ilgili düşüncelerimizi daha çok bu harekete geçirdiği için ahlak değil de ahlaksızlık ve Ahlaksız kelimelerini kullanıyormuşuz. Dolayısıyla cevabımız yalnız üç yani B seçeneği oldu. Bu sorumuzda bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra eski şiire özgü üslubun çağdaş şiirde kullanılıp kullanılamayacağı konusunda tartışmalara girdi cümlesi getirilebilir dedi. Evet, iki bin yirmi T Y T sorumuz. Şimdi hemen şöyle baktığımızda Batı etkisindeki çağdaş Türk şiiri eskiyi yok sayarak eskiden gelen her şeyi silip atarak gelişmedi. Kısa sürse de eskiye karşı zorlu çıkışların yapıldığı, geçmişin küçümsendiği dönemler olmadı değil. Yani burada çağdaş Türk şiiriyle ilgili ne yapıyor? Bilgi vermeye devam ediyor. Ama çağdaş şiirimiz edebiyatımızın çok daha eski dönemlerinin güzel ürünlerinden, güçlü ustalarından zaman zaman etkilendi. Hala ne yapıyor bize? Çağdaş Türk şiirinden bahsetmeye devam ediyor. Buradan itibaren sanatçılar, işte bak burada çağdaş Türk şiiri içerisinde eser veren sanatçılara geçti. Sanatçılar divan edebiyatı ve halk edebiyatının kimi unsurlarını eserlerine bazen örtülü olarak bazen de açıkça taşıdı. Eski şiir özgü üslubun çağdaş şiirde kullanılıp kullanılamayacağı konusunda tartışmalara girdi. İşte bu tartışmalara giren kim? Tabii ki dört numarada bahsettiği sanatçılar değil mi? Devam edelim. Hatta bunların arasında çağdaşlıklarından hiçbir şey yitirmeden divan şiiri tarzında yazmayı deneyenler de oldu. İşte çağdaşlıklarından ifadesi ne yaptı? Şurada beş numarada geldi. Dolayısıyla ne olacak? Şurada da çağdaş şiir kelimesi ifadesi geçtiği için bu dört numaradan sonra beş numaradan önce yani araya gelecek. Bize hangisinden sonra dediği için cevabımız D seçeneği oldu. sekizinci sorumuzda bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden önce bu da ciltte kırışıklıkların ortaya çıkmasına neden olur cümlesi getirilebilir derken demek ki ne yapacağız? Buraya bir şey getireceğiz ki cildi kırıştıracak. Bakalım. Şekerin genel sağlığımıza olduğu gibi cildimize de zarar verdiği bir gerçek. Düzenli şeker tüketimi sindirim sistemimizde bir süreç başlatır. Bu süreçte vücudumuzun ürettiği kolajenler parçalara ayrılır ve gerek duyulduğu kadar düzenli olarak çalışamaz. Şekeri ortadan kaldırdığınızda kolajen üretimi yeniden dengelenecek ve cildiniz yeniden nemlenecektir. Ha, demek ki nemini kaybedip ne olması gerekiyor? Önce kırışması gerekiyor. O zaman ne yapmak zorundayız bunu? üç numaradan önce getirmek zorundayız. Çünkü burada cildimiz yeniden nemlenecek dediğine göre, şurada da ciltte kırışıklıklar ortaya çıkacak dediğine göre ne oldu? üçten önce gelmesi gerekiyor. Cevabımız C seçeneği oldu. dokuzuncu sorumuzda bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinin yerine başarmak istediğiniz yeniliğin başka yolu, engellere takılmamanın başka yöntemi yok cümlesi getirilebilir dedi. Evet, parçamızı okuduğumuzda ekibinizle birlikte uzun ve zorlu bir serüvene, bir yenilik yolculuğuna çıkmak üzeresiniz. Şirketiniz daha iyi bir yer haline getirmek için çıkacağınız bu uzun ve meşakkatli yolculuk boyunca daha önce hiç karşılaşmadığınız bir sürü engelle karşılaşacaksınız. Bunları aşmak için değişip yenilenmeniz gerekiyor. Siz aynıyken şirket değişmez. Evet, buraya kadar hala birebir yerine koyabileceğimiz bir cümle göremedik. Devam edelim. Gelişmek için öğrenmeniz, birbirinize güvenmeniz, cesur olmanız ve durmadan ilerlemeniz gerekecek. Zorlukları ancak böyle aşabilir. Yani engellere takılmamanın başka yöntemi yok.
Yenilik hedefinize ancak böyle ulaşabilirsiniz. Yani başarmak istiyorsak ne yapacağız? Yeniliğin başka yolu yok. Dolayısıyla beş numarayı çıkarıp bu cümlemizi koyduğumuz zaman ne oluyor? Birebir örtüşüyor. Cevabımız da bu nedenle beş numara yani D seçeneği oldu. onuncu sorumuzda bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine düşüncenin akışına göre bu gidiş ve gelişlerde idealler dünyasında görülenler fenomenlerin ışıltısında unutulmaktadır cümlesi getirilebilir dedi. Evet bakalım, özellikle şuradaki bu gidiş ve gelişler bizim için ne ipucu? Platon'a göre ideallerin bilgisi doğuştan zihinde hazır bulunur. Platon bu bilgilere episteme demektedir. O epistemeye ruhun ölümsüzlüğü fikriyle ulaşır. Ruh doğum ve ölüme idealler ve fenomenler dünyasına gidip gelmektedir. Evet, gidip gelmeyi gördük mü? Gördük. Bundan dolayı Platon'un bilgi anlayışında fenomenlere yönelik bilgiler gerçek bilgi olarak kabul edilmez derken ha o zaman ne yapacağız? beşten önce değil mi? dörtten sonra getireceğiz. Bize numaralanmış yerlerden hangisi dediği için direkt şuraya getiririz. Çünkü bu gidiş gelişler derken öncesinde ne oldu? Şuradaki dört numaradaki gidip gelmenin gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla da cevabımız beş numara yani E seçeneği oldu. on birinci sorumuzda bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir dedi. Her eser oluşturulduğu andan itibaren eskimeye başlar. Doğanın bu değişmez kanunu bizi yeni şeyler üretmeye zorlamaktadır. Bir şeyle yetinmeme, kendini sürekli değişimlerin içinde bulma, insanın doğa karşısındaki yenilmez gücüdür. Bu yüzden yıkılan her şeyi yeniden yapacaktır insan. Evet, burada boşluğumuz var. Yerine yenisini koymak, yaşamı yenilemek için. Demek ki yerine yenisini koymak, yaşamı yenilemek için bir şey yapacak. Onu da buraya getireceğiz. Bakalım bu çabasından da asla vazgeçmeyecektir. Şimdi yerine yenisini koyacaksa niye buraya bu çaba diyelim değil mi? Veya şöyle baktığımızda bu yüzden yıkılan her şeyi yeniden yapacaktır insan derken evet ne oldu? Şurada sanki bir anlam olarak böyle dil bilgisel bozukluk oldu. Yine de kalsın, devam edelim. Kendinden sonrakileri de düşünecektir çünkü. Bir kere burada çünkü var, getiremeyiz. Neden? Çünkü şurada bize zaten içinde de değil mi? O yüzden ne yaptık? Hemen dil bilgisel açıdan saçma olacağı için B'yi eledik. C'de ise hatta bazı şeyleri bilerek yıkacaktır. Peki bir insan niçin yıkar? Yerine yenisini koymak, yaşamı yenilemek için değil mi? O yüzden cevabımız C seçeneği oldu. D'de ise yeni şeyler üretmeyi denedikçe yaşayacaktır çünkü derken şurada için var. Dolayısıyla tekrar böyle çünkü dersek ne olur? Arda arda dil bilgisi açıdan sıkıntı olur. Bu da gitti. Çünkü insan inatçı, azimli ve üretken bir varlıktır. Yerine yenisini koymak, yaşamı yenilemek için, evet burada çünkü için yine anlam olarak ne oldu? Parçada dil bilgisel açıdan sıkıntı oluşturdu değil mi? Bu da gitti. Cevabımız evet A'yı da ne yaptık? Tam olarak uymadığı için eledik. Cevabımız C seçeneği oldu. on ikinci sorumuzda bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre hangileri getirilebilir dedi. Doğa ile insanın zorunlu birlikteliği varoluşsal bir gerekliliktir. Çünkü bilinen evrende insanoğlunun yaşamını sürdürebileceği başka bir mekan bulunmamaktadır.
Öte yandan doğanın böyle bir zorunluluğu da yoktur. Çünkü doğa tek başına kendi yaşamsal döngüsünü gerçekleştirebilmektedir. Öyle ki on dört milyar yaşındaki dünyada insanlığın geçmişinin henüz çok yeni oluşu, doğanın bize değil bizim doğaya olan ihtiyacımızın en açık göstergesidir. Bu doğrultuda en basit ifadeyle, evet, insan bir doğa içerisinde doğar, orada beslenir ve büyür, orada birliktelikler oluşturur ve yine orada kültürünü ve medeniyetini inşa eder. Evet, yani biz orada derken sürekli doğa, orada, orada derken doğaya neyiz? Muhtacız değil mi? Bizim ona ihtiyacımız var. Dolayısıyla ne yaptık? Bir numarayı aldık. İkide ise birlikte yaşama kültürünün oluşumunun önündeki engeller her şeyden önce insan doğa diyalektiğinin yeniden düzenlenmesini gerektirmektedir. Şimdi insan doğa diyalektiği derken burada diyalektikten kastettiği ne? Düşünelim bir. Karşıtlıkları kullanarak akıl yürütmek. Şimdi burada karşıtlık yok ki. Doğaya zarar veren biziz. Bu bir. Bir ikincisi birlikte yaşam kültürü derken insanların birlikte yaşaması mı yoksa insanların doğayla birlikte yaşaması mı? Yani burada ne oldu? Tam olarak oturmadığı için iki numarayı eledik. Üçte ise insanlık meydana getirdiği tüm tarihsel ve toplumsal birikimini tarihsel bir çizgi içerisinde günümüze taşımıştır. Tamam da yukarıdaki konumuz tarihsel ve toplumsal birikim değil ki, bizim doğaya olan ihtiyacımız, muhtaçlığımız değil mi? Evet, iki numarada felsefe, üç numarada baktığımızda ne yaptı bize? Tarihle ilgili yorum yaptı. O yüzden bunları eledik. Cevabımız bir numara, yani A seçeneği oldu. Bu sorumuzda parçanın sonuna düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir dedi. Bakalım. Aristoteles'in düşüncesinin anlaşılması için ona iki açıdan bakılabilir. Birincisi eserlerinde kendinden önceki filozofların düşüncelerine yer vermesi ve onların ele aldığı problemleri ayrıntılı bir şekilde inceleyerek kendi çözüm yollarını göstermesidir. Bu yönüyle ilk felsefe tarihçisi olarak da kabul edilen Aristoteles, problemlere sistematik açıdan yaklaşma öğretici bir dil kullanmıştır. İkincisi ise yapmış olduğu çalışmalarıyla felsefenin dışında birçok alana bilim, sanat ve benzeri katkısı ve günümüze etkisidir. Özellikle iki on beşinci yüzyıl arasında bilimlerin, düşüncelerin temelinde Aristoteles'in etkisi açık olarak görülür. Evet, baktığımız zaman hemen A'da ne diyor? Çünkü Aristoteles'in felsefe yöntemlerine alışılması için daha çok ve daha inandırıcı bilgi gerekmektedir diyor. Bir kere anlaşılması için bunlara gerek yok ki. Zaten şurada ne olmuş? Anlaşılması için ona iki açıdan bakılabilir deyip bize ne yaptı? Bunu sınırlandırdı. Dolayısıyla daha inandırıcı bilgi diye bir şey aramaya gerek yok. A seçeneği gitti. B'de ise pozitif bilimler ile sosyal bilimler arasında farkın ortaya çıkması da bu belgelere dayandırılmıştır diyor. Yukarıda bunların arasındaki farktan bahsetmedik hiç. Bize tamamen ne yaptı? Burada Aristoteles'in problemleri ayrıntılı bir şekilde nasıl çözümleyeceğini ve bu çözümleme yollarını gösterdiğini, bu problemlere sistematik açıdan nasıl yaklaştığını gösterdi. O yüzden ne oldu? Bu da gitti. C'de ise varlık problemlerini bu şekilde sistematik olarak incelemesi demiş. Yukarıda varlık problemini ele almıyor ki, değil mi? Dolayısıyla ne oldu? C'de gitti. D'de ise bu etki, işte Aristoteles'in etkisi açık olarak görülür demişti ya şurada. O zaman ne oldu? Bu etki bize hemen buna götürdü. Bilimlerin yanı sıra dönemin düşünce dünyasının şekillenmesinde de rol oynamıştır. Doğru, çünkü Aristoteles'in problemlere sistematik açıdan yaklaşması, öğretici bir dil kullanması ne yapıyor? Felsefenin dışında birçok alana da katkı sağlıyor. O yüzden de cevabımız D seçeneği oldu. E'de ise kendini felsefe tarihçisi olarak tanımlayan Aristoteles yukarıda felsefe tarihçisi olduğuna dair hiçbir şey söylemediği için bu da parçayla anlam olarak bağdaşmadı. Bu da gitti. Cevabımız D seçeneği oldu. on dördüncü sorumuzda bu sözler aşağıdakilerden hangisiyle sürdürülemez demiş. Ha, demek ki hepsi buraya ne olacak? Gelecek. Bakalım. Osmanlılar'da ve günümüzde kimi edebiyatçılar bir takım söz oyunları ile sözü gerçek yaşamdan koparmaya çalıştılar. Evet, burada olumsuz bir şey söyledi. Bakalım. Biz yazarlar bütün bunları yalnızca biçim ve sözcük oyunlarıyla, moda anlayışlarla halkımıza nasıl anlatacağız? Evet, buradaki bu olumsuz durumu ne yapıyor? Eleştiriyor değil mi? Eleştirisi sürüyor. O yüzden bu gelebilir. B'de ise söz sanatını salt anlatımdır diyerek onu özünden kopararak ölü sözcükler yığınına dönüştürebilir miyiz? Evet, yine burada bir eleştiri var. Burada soru sormuş ama aslında burada ne var? Bir sözde soru var. Yani bunu böyle dönüştürmememiz lazım diyor. B'de gitti. C'de ise kulağa hoş gelen sık bir sözcük örgüsüyle ama özünde hiçbir şey olmayan şiirler, öyküler, romanlar yazılmıyor mu? Günümüzde de. Ha, günümüzde de yazılıyor. Dolayısıyla ne oldu? Eleştiriyi sürdürüyor. Sadece bu eleştiriyi günümüze taşımış. Bu da gitti. D'de ise son yıllarda dilimize o kadar yabancı sözcük girdi ki sıradan bir kentin ana caddelerindeki satış yerlerine adlarına baktığımız zaman bunu görmüyor muyuz? Ha, işte burada yukarıdakiyle ne var? Çelişme var. Niye? Gerçek yaşamdan koparıyordu değil mi burada? Ama burada ne diyor? Ana caddelerindeki satış yerlerinin adlarına baktığımız zaman bunları görmüyor muyuz diyor. E burada o zaman ne var? Gerçek yaşamdan kopmamış bir, yani dilde yabancılaşma olsa da kopmamış bir durum var. O yüzden cevabımız D seçeneği oldu. E'de ise Seyrani'nin ünlü deyişiyle eğri okla doğru nişan vurulabilir mi? Böyle bir dille sanat yapılabilir mi diye ne yaptı? Yine eleştirisini sürdürdü. O yüzden E'de gitti. Cevabımız D seçeneği oldu. on beşinci sorumuzda aşağıdaki cümlelerden hangisi bu parçanın hem başına hem de sonuna getirilebilir dedi. Evet, bakalım. Geçmişi düşünür çünkü geçmişte iyi günleri vardır, iyi anıları vardır, onlardan kopamaz. Bir türlü geçmişin özleminden kendini kurtaramaz. Geleceği düşünür çünkü gelecekte her şey iyi olacaktır, elde edemediklerine ulaşacaktır, daha iyi, daha güzel günlere kavuşacaktır. Yani böyle baktığımızda hem geçmişi hem de geleceği düşünen bir kişi var ve hep de olumlu şeyler var. Olumsuz hiçbir şey yok. Hemen bakalım A seçeneğinde insan geleceği hiç düşünmemeli çünkü o hemen geliyor demiş. E baktığımız zaman yukarıda düşünür dedi. O yüzden A'yı ne yaptık? Buradan yolladık değil mi? B'de insan ne geçmişi ne de geleceği düşünmeden yaşayabilir. Evet, burada düşünmeden yaşayabilir derken hem geçmişi hem de geleceği düşüneceğini söyledi. O yüzden cevabımız B seçeneği oldu. C'de ise bugünü kendi haline bırakır, geçmiş ve gelecek düşlerine dalarsak hayal aleminden çıkamayız demiş. Şimdi yukarıda hayal aleminden çıkamayız ifadesini kesinlikle buraya ne yapamayız? Getiremeyiz. Çünkü baktığımızda buradaki kişi zaten hayal ederek geçmişteki iyi şeyleri hatırlıyor. Geleceğe de ne yapıyor? Böyle umutla iyi bir şekilde bakıyor. O yüzden C'yi getiremeyiz. Gitti. D'de ise İnsanoğlu geçmişi ancak geçmiş bir zaman olarak bellemelidir. Yani yukarıdaki parçayla neredeyse hiç ilgisi olmayan bir cümle. O yüzden bu da gitti. E'de ise geçmişte sahip olamadıklarımızı elde etmek umuduyla geleceğe bakarız. Evet, baktığımızda da burada geçmişte sahip olamadıklarımızı anlatmıyor ki bize. İyi günler vardır, iyi anılar vardır, onlardan kopamayız diyor değil mi? Onu hatırlıyor. O yüzden ne oldu? E de buraya geçmiş olarak uymadığı için gitti. Cevabımız B seçeneği oldu. on altıncı sorumuzda bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez dedi. Evet, bakalım. Merhamet veya acımak başkasının iyiliğini istemektir. Canlı varlığın acı çekmesi, yüksek değerine inandığımız insanın bizim sahip olduğumuz haklarla hürriyetlerinden mahrum oluşu bizde merhamet duygusunu ortaya çıkarıyor. Başkalarının bizimle eşit haklara sahip olmayışından acı duyuyoruz. Bunları bu halden kurtarmak istiyoruz. İyiliği emreden vicdanın gerektirdiği bu duygu bizi adalet yolunda harekete geçirmektedir. Böylece ne oluyor? İyi bir şey oluyor değil mi? İyi olması lazım. Evet, A'da merhamet adaletin kaynağı olmuş. Evet, çünkü ne yaptı bize? Acıyoruz, üzülüyoruz. Sonra o kişileri o kötü durumdan kurtarmak için ne yapıyoruz? Merhametle, yani vicdanımızla harekete geçiyoruz. Bunu anlatıyor değil mi? B'de ise vicdanımızın sesi bizi başkalarına yardıma zorlayan önemli bir ses. Evet, böyle bir yorum da getirebiliriz. Bu parçaya çok güzel bir sonuç cümlesi olabilir. C'de ise adaletle merhametin ikisi de hakların kurtarılması ve toplum düzeninin sağlanması için bir arada. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Çünkü parçada zaten ne yaptı bize? İnsanın acıyıp adalete ve merhamete doğru hareket ettiğinden bahsetti değil mi? D'de ise merhamet ve adalet duyguları toplumdan yavaş yavaş uzaklaşmış. Yukarıda uzaklaşmasından değil, insanların adalet için harekete geçmesinden bahsediyor değil mi? Ve bu da bizi ne yapıyor? Merhamete götürüyor. O yüzden cevabımız D seçeneği oldu. Bunu kesinlikle getiremeyiz. E'de ise yaşadığımız haksızlıklar ve acılar merhameti ortaya çıkarmış. Kesinlikle zaten parçanın özeti gibi olmuş bu seçenek. Bu da gitti. Cevabımız D seçeneği oldu. on yedinci sorumuzda bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez dedi. Evet, baktığımızda zekanın genel bir yetenek olduğunu savunan psikologlara göre tüm zihinsel beceriler G faktörü olarak adlandırdıkları genel zeka ile belirlenir. Sözel, sayısal gibi farklı alanlardaki beceriler hem o alana özgü öğrenme yeteneğinin hem de genel zekanın bir sonucudur. Evet, burada hem hem dediğine göre demek ki ne yapıyor? Genel zeka ile diğer zeka türlerinin ilişkisinden bahsediyor. Bakalım A seçeneğinde örneğin bir kişinin sözel alanda gösterdiği performans bu alandaki becerisiyle olduğu kadar genel zeka düzeyiyle de ilişkilidir. Evet, çünkü ikisi arasındaki ne yaptı? Buradaki baktığımız zaman ilişkiyi yukarıda söyledi değil mi? Hem hem derken. O yüzden A'yı ne yaptık? Getirebiliriz. B'de ise böyle olunca farklı alanlardaki beceriler de birbiriyle ilişkili olmaktadır. Evet, bu da doğrudan zaten ne yaptı? A'ya benzediği için gitti. C'de bu psikologlar tek bir zekadan söz edilemeyeceğini, zekanın birbirinden bağımsız beceriler olarak tanımlanması gerektiğini savunur olur mu? Tek bir zeka varmış aynı zamanda. Bunun adı neymiş? Genel zeka değil mi? O yüzden ne yaptık? Cevabımızı C seçeneği dedik.
D'de ise bu görüşteki araştırmacılar farklı becerilerle ilgili testlerden alınan puanların birbirine yakın olduğunu, bu durumunda G faktöründen kaynaklandığını savunmaktadır. Evet, böyle bir sonuca da ulaşabilir. Çünkü yukarıda G faktörü aslında genel zeka değil mi? Dolayısıyla ne oldu? D seçeneği de gitti. E'de ise buna göre genel zeka ile belirli bir alanda gösterilen yeteneğin birbiriyle ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Kesinlikle bu ilişkiyi zaten ne yaptı? Bu parça boyunca anlattı. Bu da gitti. Cevabımız C seçeneği oldu. on sekizinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi bu parçanın sonuna eklenemez demiş. Bakalım. Sayın Private Port Büst. Tarihe not düşmek gerekirse ayın on üçünde bulundunuz. Saat yedi otuzda. bin yedi yüz yıldır yatıyorsunuz. Kalkın artık. Yeni dünyanıza hoş geldiniz. Yeniden doğdunuz işte. Toprak sizi bunca yıl sakladı. Başınızın üstündeki bir kökün altındaydınız. O yüzünüzü korudu. Bir zamanlar bu toprakların, bu eyaletin belki de egemeniydiniz. Yoksa tanınmış bir filozof ya da asker misiniz? Sizi seven dostlarınız var. Biz buradayız. Çevredeki çarpık kentleşmeye bakmayınız. Büyük olasılıkla sık ziyaret ettiğiniz ve belki de önünden geçtiğiniz dünyaca ünlü astronom Aratos'un mezarını soruyorsanız orası yıllardır çalı çırpı içinde. Önü tarla, patlıcan, biber, mısır, üç kez hasat. Pompeipolis mülkünüz ise şimdilerde özel mülkiyet. Evet, baktığımızda hangisi eklenemez dedi. Şöyle E'den gelelim. Aratos'un mezarının kuzeyindeki memleketinden uzak ölen zavallı Macar askerinin mezarını soruyorsanız orası da mısır tarlası. Yazıtı hala orada olmalı derken evet şurada ne yaptı bize? Aslında oraların çalı çırpı içinde olduğunu ve baktığımız zaman oraların böyle çarpık bir kentleşmeye maruz kaldığını söyledi değil mi? Dolayısıyla bunu getirebiliriz. E gitti. D'de ise işgal altındaki liman artık özgür ancak batısındaki atık su pompalama istasyonu yani şehrin bağırsakları kültürel bilince yakışmıyor derken şimdi bu parçanın sonunda olumsuz bir düşünce olduğu için devamına gelecek sonuç cümlesi de mutlaka böyle olumsuz olmalı. Bunu da söyleyebilir. D'de gitti. C'de ise biz şimdi üç yıldır iki küveti ve doğuya kaymış mozaik kaplı havuzu kısmen sağlam ama duvarları tahrip edilmiş bir hamam kazıyoruz derken yine yukarıdaki o çarpık kentleşme ve yok olmayı yani çalı çırpıyı vesaireyi ne yapıyor bize veriyor. Bu da gitti. B'de ise kuzeyden gelen su kemeri son kez beş altı yıl önce görüldü. Batıdaki büyük hamamın bir kemeri çökeli ise beş yıl oldu. Yine yukarıdaki bu harap olmuşluğu ne yaptı? Bize ifade etti. Bu da gitti. A'da ise bize hasarsız ulaşmış bu kentte. Olur mu? Hasarsız ulaşmış diyebilir miyiz? Çevrede bir çarpık kentleşme var ve ne olmuş? Çevredeki mezarlar vesaire hep çalı çırpı içinde, tarla, patlıcan, biber, mısır ekilmiş, hasat toplanmış değil mi? Dolayısıyla ne oldu? Hasarsız diyemeyeceğimiz için cevabımız A seçeneği oldu.
Paragrafı sevdiren hoca.